Buyurun hocam.
Şimdi bizim takımımızın ihtiyacı çok, puanlara ihtiyacı çok. Bizim her kazandığımız bir puan bile bizim için altın değerinde. Bugün de maçın başından sonuna kadar oyundan kopmadık, gol yedik. Ama pozisyonlar yedik. Biz de yaptık tabii ki pozisyonları. Ama mücadeleyi bırakmadık. Bana göre takım hak ettiği bir puanı kazandı. Yani demek istediğim şu, yani iyi bir deplasman puanı kazandık. Maçta bize göre çok iyi mücadelede geçti iki takım da. Konya takımı da gerçekten çok kaliteli oyunculara sahipler. Onlar da zor bir deplasman zaten burası. Onun için kazandığımız için mutluyuz yani ama bu bize yetmez tabii ki. Daha önümüzde maçlar var. Puan almamız gerekiyor. Bundan önce kaybettiğimiz puanları teker teker almamız gerekiyor yani. Yani onları alabilirsek bu yerden güzel bir yere gelebiliriz yani.
Var mı sorumuz? Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.